Evet değerli dostlar, Hac suresi 11, 12, 13'ten inşallah devam ediyoruz. Hemen Arapçasından okuyalım. Hac suresi 11. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve minen nasi men ya'budullah. Ve minen nasi, insanlardan kimi, ya'budu, ibadet eder Allah'a, ala harfin. Ala harf kelimesi kullanılmış. Harf kelimesi tefsir kaynaklarında bir uçurum kenarı olarak düşünün. Yani uçurum kenarında bir insan nasıl olur? Düştü düşecek. Veyahut da bir bıçak sırtı. Allah uçurum kenarındaymış gibi ibadet eder. Fe in esabehu, eğer ona isabet ederse hayrun hayır, yani mal mülk diyebiliriz buna. Hayru tumma enne, mutmain olur. Bihi, onunla. Ve inne esabethu, ve eğer ona isabet ederse fitnetun, yani bir kötülük başına gelirse galebe ala vecihihi, döner, galebe ala, yüzüstü döner. Hasire dünya ve ahire, dünyasını da mahvetmiştir, kaybetmiştir, ahiretini de diyor. Zalike, işte bunlar, zalike huvel husranul mubin, bunlar apaçık bir ziyan üzeredir demiş 11. ayet. Hemen bunu tefsir kaynaklara Fahrettin Errazi'den yararlanıyoruz bu surede inşallah. Ne demiş? Harf, yani burada harf kelimesi var o. Dedi ki uçurum kenarı. Bunun açılımını yapmış. Ne diyor? 1. Hasan el Basri, yani tabi'in, Hicri 21 doğumlu herhalde. Şöyle demiş. Kişinin din konusunda itimat ettiği dayanağı kalbi ve lisanıdır. Binaenaleyh bu ikisinden biri diğeriyle uyumlu olduğunda insan dini bakımından mükemmel olmuş olur diyor. Yani dinle, kalple insan, kalp tasdik etmesi lazım. Neyi tasdik edecek? İki kelime-i şehadet getiriyoruz. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu. Allah'a iman ediyoruz. Peygamberini kabul ediyoruz. Bunu sen fiiliyata dökmen lazım. Döküyorsun ama kalbinle de tasdik edeceksin. Dolayısıyla o kimse kalbinde nifak olduğu halde bazı gayelerden ötürü diliyle mümin olduğunu söylediğinde onun hakkında zemmetmek için o Allah'a bir harf üzere tapıyor denilebilir diyor.
İki demiş, bu o dinin ortasında ve merkezinde değil de bir kıyısındadır demek olup münafıkların dinen itminanın verdiği bir sükunet üzere değil bir anarşi, kargaşa içinde oluşlarını anlatan bir teşbihtir diyor. Yani o benzetmedir diyor. Bu tıpkı ordunun bir kanadında, kenarında, kıyısında yer alan kimse gibidir. Eğer bu kimse bir ganimet kokusu alırsa yerinde durur ve ayrılmaz. Yani sebat eder. Bir şey vardır diyor. Bir menfaat olduğu zaman diyor, tamam diyor, ben burada kalayım. Dine girmiş düşünün. Ya ne güzel din falan bak, zenginlik var. Herkes güzellikler içerisinde yaşıyor. O ne güzel. Birlik, beraberlik var. Bir kalabalık da var diyor mesela. O diyor ben de burada dur diyeyim. Kalabalığın verdiği bir güç var, kuvvet var. O kalabalıktan kasıt ne? Bir cemaate girmişindir, dine girmişindir. O dönemde işte sahabelerin arasında bu döneme bakarsan ya işte bunlar Allah diyor. Bunlara ne güzel diyor ya, namaz da kılıyorlar. Zarar da gelmiyor. Güzel de konuşuyorlar diyor. Zarar gelmiyor bunlardan diyor. Ne güzel diyor. Zenginlik de var. Para da akıyor diyor. Bağış falanlar geliyor. Yani para da akıyor. Siyasi güç var. Bir rant var. Diyor ben burada kalayım. Ama diyor devam demiş Fahrettin Razi. Aksi halde diyor firar edip uçup gider. Yani bu askere benzetmişti. Bu ordudaki askere benzetti. Ama diyor bir sıkıntı olursa diyor firar eder. Yani düşünün bu biraz önce verdiğim örnekte. Adam Müslüman oldu, bir cemaate karıştı. Orada baktın ki böyle bir ortalık karışacak gibi, bakarsın ki cayar. Ayetin kapsamını demiş. Bu ayet diyor bir şeye göre, rivayete göre diyor Bedeviler hakkında inmiştir diyor. Yani o Bedeviler bilirsiniz çöl insanı. Bu zamanın diyelim taşralısı. Biraz daha cahil insanlar diyelim. Bunlar işte niyet cahil insan aslında bunu yapmasının bin bakıma normal gibi. Niye? Bilgisi yoktur. Tam dini anlayamamıştır. Bu adam kaypaktır yani menfaatine gelir. Kayabilir. Bir görüşe göre de bazı dönemin sahabeleri var. Onlar hakkında inmiştir diyor. Bunların isimleri vermiş. Uyneyye bin Bedir, Akra bin Habis, Abbas bin Mirdas. Bunlar demişler kendi aralarında ya Muhammed'in dinine girelim. Eğer hayır elde edersek kalırız orada ama bulamazsak batıl olduğunu anlar ayrılırız. Yani menfaatine göre.
Bir rivayette de şey var. Bu Yahudi kıssasını çok verirler. Bir Yahudi Müslüman oluyor. Ve Müslüman olduktan sonra başına çeşitli musibetler geliyor. Gözü kör oluyor. Malını mülkünü kaybediyor ve Peygamber Efendimiz'e gidiyor. Ya ben diyor bu dine girdim ama diyor benim bir hayatım vardı. Güzel de yaşıyordum atıyorum. Atıyorum derken öyle yani o manaya gelen tefsirler var. Dine girdim diyor, benim başıma birçok şey geldi. Gözümü kaybettim. Uzvum gitti diyor. Ben diyor bu dinden azat et. Peygamber Efendimiz'e diyor ki sen diyor yani İslam'dan istifade edilmez diyor bak. Tefsir Fahrettin Razi'nin tefsir kaynağındaki alıntıya göre İslam'dan istifade edilmez. Nasıl ki ateş, demir, altın ve gümüşün posasını çıkarırsa İslam'da insanı arındırır. Pota diyor işte. Bak burada bir pota var. Birinci ayette zaten fitnetun. Esabetun fitnetun diyor ya. Yani ona bir kötülük isabet, fitne kelimesi burada Arapça bir pota işte bu altın eridiği. Yani altın madenden toprağın altını altın elde edersin ama tabii bir kaya parçası olarak elde edersin onu. Kayadan içerisinde çeşitli kötü madenler de vardı. Bunu eritmek için bir potada eritirsin bunu, ateşe verirsin. İşte bu ateş bir sıkıntıdır. Eriyene kadar altın, yani içindeki maden çıkana kadar bir ateşle harlarsın onu. İşte bu sıkıntıya geldi, sıkıntı olarak bunu çevirirsek bir Müslümanın, yani Müslümanım diyen bir insanın başına sıkıntı, bela Allah tarafından geldiği zaman kayar. İşte burada önemli olan ayağın kaymayacak. 8 dakika doldu. İnşallah 10 dakika dolmadan şu kısmını okuyayım. Fitne bazen hayır olamaz mı diyor. Soru demiş. Fitne isabet eder, yüzüstü döner diyor. Size bir fitne şer ile de hayır ile de imtihan ederiz. Yani biz fitneyi göndeririz. Yani belayı, musibeti bu. Sizin hayrınıza da olur, şerrinize de olur. Yani pardon, fitne olarak şer ile de hayır ile de imtihan ederiz diyor. Yani yüzüstü dönmekten kasıt ne demek istemiş burada? Yani yüzüstü dönmek, yüzünü mü çevirmek yoksa dinden mi çıkmak mana sorusunu sormuş. Cevap da olarak Arapçada böyle teşbih ifadeler çoktur diyor. Nimet hem bir bela hem imtihandır. Zira Allah Teala Rabbisi insan imtihan eder. İkramda da bulunur, nimet verir diyor. Fakat bela insan tabiatına ağır gelen şeylere denir. Münafığa göre diyor, hayır sadece dünyevi menfaatler, şerde dünyevi şer ve zararlardır. Çünkü diyor, onun dini imanı yoktur diyor. Yani münafığa göre hayır hayırdır, şer de şerdir. Yani şerri hayır olarak görmez. Allah da ayetinde diyor ki ben diyor sizi şerle de imtihan ederim. Hayırın hakkınız hayır olabilir. Ayetinde demiş.
Sonra bir başlık daha atmış Fahrettin Razi 11. ayetle ilgili Hac suresi 11 nifak ve irtidat. Bunu bir sonraki video bölümde çekeceğim videoda inşallah devam edeceğiz buradan. Şimdilik videoyu kapatıyorum.